Diyor ki üniversitedeki okuyan kız çocuğu. Baba herkes yurtta yurt parasını verdi, ben veremedim. Arkadaşlarımın içinde mahcup oluyorum diyerekten ağlıyor. Bir de onun ağlama sesini duydun mu? Kafama girdi. Param var mı? Var. Kimde? Taşeranda. Veriyor mu? Vermiyor. Ne yapıyorum? Devletin babasına gidiyorum yardıma. Diyorum ben suçu işlemeyeceğim, kavga etmeyeceğim. Mahkemeye gidiyorum. Mahkeme dava açıyorum. Diyorum ki bu adam benim paramı vermiyor. Diyor buraya böyle gelinmez. Ne olacak? Dava açman lazım. Açalım. Para vermen lazım. Kaç para? Şu kadar. Param yok. O zaman hakkını arayamaz. Kim yaptı bu kanunu? Ben de baktım davadan mahkemeden bir şey yapamadım. Tamam. Ben de mahkemeden baktım ki bir şey çaremi yapamıyorum. Ben de gidiyorum bir güzel adamı dövüyorum. Devlet baba bu sefer yanında olmayan devlet baba hemen yanıma geliyor. Diyor ki adam dövmüşsün. Paramı vermiyor. Diyor ki cezası 3 milyar 150 milyon lira. Yani devlet diyor ki sen adamdan alacağın varmış, adam dövmüşsün, sana hapis mapis yok diyor. Ben diyor Çanakkale Köprüsü yaptıracağım. Onun için bana diyor senin paracıkların lazım.